Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda laboratuvar bölümünü anlatacağım. Aslında size soru cevap yapmak istedim. Birkaç soru sordunuz ama genel olarak aynı sorular olduğu için ben hepsini bir toparlayacağım. Sonrasında tekrardan soru cevap yaparız. Biraz daha farklı sorularınızı cevaplarım diye düşünüyorum. O zaman başlıyorum. Şimdi öncelikle laboratuvar bölümü ön lisans bölümü, yani 2 yıllık bir bölüm. Tıbbi laboratuvar teknikleri olarak geçiyor. Ders olarak da biyokimya, mikrobiyoloji, terminoloji gibi dersler görüyorsunuz. İngilizce gibi dersler vardı. Birkaç seçmeli ders vardı. Mesela ben otopsi fotoğrafçılığı gibi bir şey seçmiştim. Otopsi değil bu arada, tıp fotoğrafçılığı tarzı bir şeydi. Peki nerelerde çalışabiliyoruz? En kaba tabirle hastanelerin laboratuvarlarında çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında mesela laboratuvar olarak kurulmuş olan kuruluşlarda çalışabilirsiniz. Atıyorum işte Kadıköy bilmem ne laboratuvarı. Mesela ben bir laboratuvar kurdum. Beyza laboratuvarı <laughs> gibi. Kızılay'da çalışabiliyorsunuz. Kan alma birimlerinde çalışabiliyorsunuz. Bunu 100.000 defa söylemişimdir. Tıbbi laboratuvar teknikerlerinin görevi kan almak. Tabii genelde devlet hastanelerinde, eğitim araştırma hastanelerinde laborant laboratuvarda durur. Kan almaya genelde hemşire koyuyorlar. Fakat laborant da koyabilirler. Bu yasak değil. Peki biz laboratuvarda neler yapıyoruz? Şimdi ilk olarak kan almak dedim zaten. Kan alma yetkimiz var. Bebeklerden kan alma yetkimiz de var. Topuk kan alma, parmak ucu kan alma, normal venöz kan alma gibi hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar dışında çalıştığımız laboratuvarda yapılacak olan tüm analizleri laboratuvar teknikeri yapıyor. Yani biz neleri inceliyoruz? Kan, vücut sıvıları, bunları açalım. Mesela idrar, sperm örneği, boğaz, burun, kulak. <laughs> Mesela bunların hepsini inceliyoruz arkadaşlar. Peki bunları nasıl incelediğimizi çok fazla bilmiyor insanlar. Şimdi her testin belli bir yöntemi var. O yöntemler de her hastanede farklı olabiliyor. Her cihazda farklı olabiliyor. O yüzden mesela burada benim size anlatmam çok bir şey değiştirmeyebilir sizin için. Bu arada buraya dur fotoğraf alırım. Tamam. <laughs> Mesela arkadaşlar idrar örneği inceleyeceğiz. Eğer sizin idrar cihazınız yoksa, mikroskopta inceliyorsanız siz idrarları öncelikle santrifüjde döndürüp bir sediment elde etmeniz gerekiyor. Sonrasında mikroskoba alıp onu inceliyorsunuz ve gördüğünüz hücreleri sonuç kısmına yazıyorsunuz. Ama eğer bir cihaz varsa zaten cihaza koyduğunuzda cihaz otomatikman algılıyor. Bazı algılamadığı şeyler oluyor. Mesela onları siz seçip yazabilirsiniz. Onun dışında kaset testler var. Mesela bir tek gebelikte kaset test bakıldığı, pozitif negatif verildiğini sanıyor insanlar. Ben attığım hikayelere verilen cevaplardan bunu anlıyorum. Birçok testin kart testi var. Mesela hepatit testlerinin, VDRL testinin, strep A testi yine kasetle bakılıyor. Ya bir sürü test kasetle çalışılıyor arkadaşlar. Her kutunun içinde de, yani kasetlere verdikleri kutunun içinde de nasıl çalışacağı, çalışılma metodu yazıyor zaten. Bazılarında İngilizce yazıyor ama İngilizce'de çeviriden bakabilirsiniz zaten. Bir de artık alışıyorsunuz bir süre sonra bu kelimelere falan zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Atanma konusuna gelirsek, atanma kimine göre kolay, kimine göre zor. Yani bir 86 falan alsanız bir rahatsınız yani arkadaşlar. En son kaçta kapattı çok bilmiyorum.
Bakmıştım sanırım 85 gibi bir şeyle kapamıştı en son. Yani 86 alsanız kafanız rahat olur bu bölümde. Devlet hastanelerinde çalışabilirsiniz. Özel hastanelerde biraz daha yorucu oluyor. Tabii çalışma saati de fazla oluyor. Onun dışında maruz kaldığınız şeyler de biraz değişik olabiliyor bazen. Çünkü çoğu hastane şunu yaptığını duydum. Asgari ücret bile vermiyorlar. Yani asgari ücreti yatırıp bir kısmını geri istiyorlar falan. Bunu küçük yerler yapıyor. Mecburen biz de kabul etmek zorunda kalabiliyoruz. Tabii ben etmem böyle bir şey kabul. Hani gerekirse çalışmam herhalde. Başka bir sektöre girerim. Ama yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden atanabiliyorsanız bu bölümü yazabilirsiniz. Çok iyi olur. Şimdi mesleğin iyi ve kötü yönlerinden biraz bahsedeyim. Mesleğin ilk iyi yönünden ben bahsedeyim. Ben sevdiğim mesleği yaptığım için bana her yönü iyi geliyor aslında. Çünkü bana içerisi biraz oyun oynamak gibi geliyor. Hani onu şimdi buraya koyacağım, bunu böyle yapacağım, bunun anlamı buydu, o yüzden bu da bu olur gibi böyle hani işte tahmin yürütme, karar verme gibi hani şeyleri benden sorumlu laboratuvarın içinde. Bir de hani ben kendimden sorumluyum. Tabii ki de benim üst amirlerim var, sorumlum var. Ama hani kendi yaptığım test bana ait. Onu nasıl yapacağımı, ne zaman yapacağımı ben karar veriyorum. Aciliyet önceliğine falan ben karar veriyorum. Bu açılardan iyi. Hastayla çok muhatap olmuyoruz diyebilir arkadaşlar. Fakat eğer kan almada çalışıyorsanız tabii ki de hastalarla muhatap oluyorsunuz arkadaşlar. Hatta problemler yaşayabiliyorsunuz. Ben çok yaşadığım oldu problemler. Onları da ayrı bir videoda uzun uzun anlatırım. Çünkü bu full problem zaten hastane ortamı. Bunlar dışında dediğim gibi yani hastalarla muhatap oluyorsunuz tabii ki de. Onun dışında hastayla muhatap olmasanız bile bir sonucun ne zaman çıktığı işte ya da neden reddettiğimizle ilgili tabii ki de hemşirelerle konuşuyoruz, doktorlarla konuşuyoruz. Yani tabii ki de bir iletişim var öyle. Hadi kapattım kapıyı şimdi hiç kimse bana karışmasın yapamıyoruz tabii ki de. Ama bence hemşireye göre birazcık daha o açıdan iyi bu bölüm. Çünkü onlar direkt hasta ve hasta yakınıyla direkt irtibattalar. Biz en azından ya kan almada görüyoruz ya da telefondan duyuyoruz. Çünkü laboratuvara bağlıyorlar genelde bir sıkıntı oldu mu. Laboratuvarda kendinizi nasıl geliştirirsiniz? Biraz ondan bahsedeyim. İlk olarak ekip arkadaşlarınıza istediğiniz her şeyi sorun. Merak ettiğiniz her şeyi sorun. Onlar bilmiyorsa da siz hastanedeki doktorlara da sorabilirsiniz. YouTube'a yazabilirsiniz. Mesela atıyorum CK testinin ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. CK. CK yazarsınız. CK testi. Hemen orada yazar kreatin kinaz diye. Ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. O zaman kardiyoloji doktorları var. Bir sürü YouTube'da, ya bir sürü yok da işte birkaç tane var. İşte kardiyoloji doktorlarından dinleyin mesela. En iyi onlar anlatır diye düşünüyorum. Yani diğer doktorlar da anlatır tabii ama sonuçta kendi alanı.
Mesela onlardan dinleyebilirsiniz. İşte troponin testini, CK, CKMB testini ben mesela çok iyi bir doktordan dinlemiştim YouTube'da. Şu an ismi aklıma gelmedi. <laughs> Fakat aklıma gelen ve çok iyi anlattığını düşündüğüm Ayşegül Hoca var. Ayşegül Çoruhlu. Kendisini tanımıyorum ama çok, yani buradan eğer duyuyorsa çok teşekkür ederim. Birçok testin anlamını ben ondan öğrendim. Hani keşke daha çok böyle testlerin anlamlarıyla ilgili videoları olsa. Birkaç tane var, bakabilirsiniz siz de. Dediğim gibi YouTube'a yazabilirsiniz. İnternet var elinizin altında ve bu bölümde bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Onun dışında da tabii ki de el yeteneği. Atıyorum kan almaktan yine bahsedelim. Siz elim hafif, elim ağır diye bir tabir aslında çok fazla yok. Bana mesela genelde elin hafif derler ama çok acıttığım insanlar da oluyor ve bunu tabii ki de bilerek yapmıyorum. Bazı şeyleri tahmin edebilirsiniz önceden. Hani buna bu açıyla girsem daha rahat girer. Bu kolun bu kısmı biraz daha işte hassas olur. Ben öbür damarına girsem daha iyi olur gibi gibi tahminlerde bulunabilirsiniz bir zaman sonra artık. Ama iğne sonuçta, yani iğne sokuyorsunuz, tabii ki de acıyacak yani. Her zaman acıtmama gibi bir şeyiniz yok. Fakat iyi damar bulmak tamamen kendini geliştirme ile alakalı. Bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Ben nasıl yaptım anlatayım. Siz de isterseniz öyle yapın. Ben kan almada genelde mesela damarı o kişinin iyi olsa bile kötü olan damarına girdim hep. Yani şimdiye kadar da hep öyle yapıyordum. Kötü olan damarına girerek kendimi ince damara, zor damara alıştırdım. Çünkü ileriki dönemlerde de ben bu şekilde alabileyim. Yani zorunda kaldığımda, iyi damarı olmayan birisi olduğunda bu şekilde kolayca alayım diye. Sağ olsun bu düşüncem <laughs> işe yaradı. Tabii ki ilk başlarda sıkıntı yaşadım. Hani bu damardan alamadın mı gibi. Ama dediğim gibi kendime yatırım yapmış oldum ve tabii ki ilerideki hastalarıma yatırım yapmış oldum bu şekilde. Şu anda da memnunum. Zaten bu süreç, bu bahsettiğim şey bir ay falan sürüyor. Alışıyor eliniz zaten. Öyle yapabilirsiniz. Hani gönlüm isterdi ki benim de bir maket olsun ve biz o makette işte alarak öğrenelim ama bir bebek maketi yok arkadaşlar ya da bir hasta kolu gibi bir kol yok sonuçta ya da mesela bir maket vardı bizde. Sert bir maket işte yani. Sen şimdi yaşlı kolunu getir, yaşlı koluyla alakası yok o maketin. Yaşlının derisi ince, damarı oynuyor içeride. Sen hani o maketle bir değil ki. Sen mecburen yaşlılardan da yaşlılara girerek öğreneceksin damarlarından kan almayı. Onun dışında içeride de atıyorum idrar tüpünün kapaklarını açma işi. Hani çok basit değil mi? Bir kapak açmak, herhangi bir su şişesinin kapağını açmak gibi. Fakat o işi yapa yapa artık mesela hani şöyle açacağınıza şey yapıyorsunuz, böyle iki elinize de alıyorsunuz, tak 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 böyle. Hani o işte hızlanmış oluyorsunuz. Yani bahsettiğim şey kendinizi geliştirmek için bu da zaman oluyor. Yani bir zamana ihtiyacınız var.
Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar olsun. Çok uzun uzun tutmak istemiyorum videoları. Öyle ya 5-10 dakika arası olsa iyi diye düşünüyorum. Sonrasında yine ben size anlatırım tabii aklıma geldikçe. Videolara devam ederiz. Ben çok heyecanlıyım YouTube kanalım olduğu için. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.